Arkadaşlar biz hemen başlangıçta de Eymen'e yeni kanal açtım. İsmi Fatih Göncü. Abone olabilirsiniz. Şu an Eymen Ponçi oynatıyor. Öyle yapma Eymen. Koltuğa çık alttan şöyle. Eymen! Kovalama. Eymen. Koltuğa çık şöyle şöyle oynat. Seni görmezse korkmaz. Koltuğa çık öyle öyle oynat. O geliyor. Daha ben çekeyim alttan şöyle. Siz görüyorsunuz. Ben sana demedim mi? Arkadaşlar şimdi Ponçi'yi yakalayıp hemen size göstereceğim.
Gel bakalım.
Ponçi. Oğlum çekirge gibi ya. Gelin nasıl yakalayacaksam bunu.
Şöyle bak izle izle.
Aman
Bak u iyi.
Yakaladım arkadaşlar Ponçi'yi.
Adam hala havadayken.
Bak böyle <laughs> havadayken bile oyun oynuyor yani. Elimi cırmaklaması iyiydi. Yere götürme.
Babana.
Yere götürme.
Bakın.
Yere götürme.
Burada bile atlıyor.
Yere götürme.
Adamın, adamın teki tek istediği hoca. Değil mi?
Hmm. Oynuyor Ponçik, Ponçik. Onun adı Ponçik.
Arkadaşlar Ponçik, Ponçik tek istediği bu.
Arkadaşlar benim kanalımda da bu kedinin videosu var. Ve ne yaptığını görüyorsunuz. Mallık yapıyor şu an.
Ne bu?
Kameradan korktuğu için sabit duruyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar görüyor musunuz tekmeleri?
Bak kameraya saldıracak mı? Harry Potter saldırıyor ya. Karnını gıdıklarsan böyle yalar. Aa, acaba kamerayla gıdıklarsan kamerayı yalar mı? Elliyor şu an.
Ya yapma lan.
Yok yalamaz yalamaz.
Yap. Yapma yapma oynanıyorum.
Gördünüz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye. Bye.
Bye. Vili vili.